İyi günler Ege Emlak takipçilerimiz. Bugün Gönen'e dört kilometre mesafede Tütüncü mahallemizdeyiz. Ve arsamızın, tarlamızın en güzel yerinden başlamak istiyoruz. Şöyle gördüğümüz gibi hemen arazimizin dibinde bir göletimiz var, hiç kurumayan. Balık merakı olan balık tutabilir. Su ihtiyacı olan suyu karşılayabilir. Gördüğümüz gibi büyük bir göletimiz. Şöyle arazimize doğru gidelim yavaş yavaş. Evet, arazimizin içine kadar aracımızla girebiliyoruz. Evet, burası sağ tarafımız dere, sol tarafımız da dere. Evet, arazimiz burasıdır. Buradan başlamaktadır. Evet, bu demir kapı, beton direk ve tel çitimiz yeni yapılmıştır. Arazimizin içine girdik. Evet Ege Emlak takipçilerimiz. Şu bana göre sol tarafımda, evet köy ne kadar yanımızda. Evet, yan tarafımızda hemen bir hobi evi, hobi bahçesi. Elektriği görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırabilirsek yirmi metre mesafede elektriğimiz var. Çekme elektrik yapabiliriz. Suyumuz zaten mevcut. Yani arazi sulamak için de gölden su tahsis edilebilir ve etrafımızda, evet şurada yukarıda gördüğümüz gibi pompaj sulama sistemimiz var. Ama en önemlisi köyün dibindeyiz. yirmi yirmi beş metre, otuz metre bir boruyla şebeke suyu alabiliriz. Görmüş olduğumuz gibi burası tel çitle çevrili. Kapımız, her şeyimiz dört dörtlük yapılmış. altı yüz metrekare bir arazimiz bahçe olarak geçmekte. Dediğim gibi köyümüz Tütüncü Mahallesi. Doğayla iç içe huzur bulacağınız bir yerde arazimiz siz müşterilerimizi beklemekte. Bu arazimize sahip olmak istiyorsanız bize ulaşmanız, Ege Emlak'a ulaşmanız yeterlidir. Bizi takipte kalın, üye olmaya devam edin. İyi günler.